Ay, bir dışarıda bir gezintiye çıkayım.
Uyuyorum.
Bu evde ne? Tık tık. Tık tık.
Ne oldu sabah kahvaltısı?
Ay. Sen kimsin? Adın ne?
Benim mi?
Adın ne?
Fakirim benim adım.
Fakir mi senin adın? Hmm, anlıyorum. Benim adım da zengin kız. Fakir olduğun çok belli. Baksana. Sen burada kaç yıldır yaşıyorsun? Dün seni fark etmedim taşınınca.
Çok.
Çok. Dört yıl mı?
Hı hı.
İnanmıyorum.
Sen nereden nasıl taşındın?
Ben dün taşındım. Aa, evim evim güzel evim. Beni rahatsız etme lütfen.
Görürsün.
Hmm.
Tık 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 tık.
Kim o?
Ben
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
evime bakabilir miyim senin?
Tamam geç bak. Bunları yiyeceğimi mi sandın sen?
Yok yemeyeceğim ya.
Git bakayım buradan. Git bakayım buradan. Bir daha gelme buraya. Bak geliyorum ha. Geliyorum ha oraya.
Yok benim elimde o yok ki abla.
Ya. Oha. Ay öldü. Ben en iyisi evime gideyim.
Aa, kapımı açamıyorum. Tık tık.
Ben en iyisi evime gideyim. Ay.
Tık tık.
Hı. Ki yine mi sen ya? Bak burada ışığın kalmış, gel al. Burada. Kaan burada. Ay fakir ben aldım.
Terbiye. Bir daha gelme buralara. Ne yapıyor? Ne yaptığını sanıyorsun? Kime vurduğunu sen biliyor musun? Gel buraya. Senle daha... Seninle daha işim bitmedi. Bitmedi. Gel. Gel bakayım sen buraya. Neden bana habire vuruyorsun? Ben evime gidiyorum. Yaralarımı temizleyeceğim ve bir creeper patlatacağım. Gelme bakayım sen yanıma. Yeter.
Vurma ya.
Vururum ha.
Vurma.
Yeter artık.
Yapma.
Evime ne gidiyorsun? Evimden uzak dur.
Yapma. Yapma bana.
Evimden uzak dur dedim sana.
Canavar var. Bak görüyor musun?
O üstünde hiçbir şey olmaz.
Pıt yapayım mı? Hı,
Ay.
Onu, onu,
Yine niye geldin? Gel bakayım buraya. Git.
Oha. Aa. Pırt bum.
Bir daha da evime gelme.
Bitti. Şunları alayım.
Ay ay ay. Hmm, evimin üzerinde örümcek var. Çok iyi.
Ben.
Örümceği kendime çekip öldüreceğim.
Düt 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 düt.
Vurma bana.
Dit dit dit. Ne? Salıyor.
Ben öldüreceğim o örümceği.
Allah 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 be. Allah. Ha, ha, oha bana saldı lan.
İyi misin?
Hı. Hı hı.
Bir daha sana vurmayacağım. Sen iyi birisin. Ben senin kötü birisin. Paralarımı koparmaya çalıştığın, diamondlarımı aldığın biri sanıyordum. Evimde çalışabilirsin.
Tamam.
Evimi temizleyebilirsin.
Kırmızı surat. Şuralarında, yanaklarında kırmızı var.
Sen onu bunu bırak da gel, istemiyorsan da evde kal. Evimi temizleyebilirsin. Ya bir de şu şeyleri, toprakları tabii. Em, topraklar lütfen.
Şunu da temizle. Gel bakayım buraya. Şunu da temizle. Aa, onda mı? O da mı sende var? Tamam, temizle onunla sen. Ben de bu arada jacuzzi'ciyim. Ben de bu arada av, ava çıkayım. Hiçbir şeyimi çalma, tamam mı?
Hı hı. Tamam. Anla.
Çalmayacaksın.
Kaçık.
Sana, sana üç diamond veririm. Yani beş diamond veririm temizlersen. Her gün bu iş yaparsan beş diamond kazanırsın.
Bu ne lan? Kimse susar.
Şşt.
Kimse susar. Uyuyorum.
İşi bitirdiysen yanıma gel. Yani eve tekrar gel. Kapımın önünde bekler misin beni? Kapımın önünde, tam burada. Bekle. Al bakalım. Neredesin? Al bakalım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Ay.
İyi günler.
Sonra ne yapıyor?
Şimdi. İyi günler Kaan.
Sağ ol.
Yatayım. Sen de yat artık.